Geçen sene bir kişi benim karşıma sürekli çıkıyordu. İsmini vermeyeceğim ve bana söylediği şey şuydu. Ben her zaman öğrencinin en faydalısını düşünürüm ve asla ama asla reklam yapmam. Bu yıl karşıma her Instagram'da girdiğimde sponsorlu video çıkıyor karşıma ve bir sanal dershanenin önerisini yapıyor. Bunun gibi birçok derece öğrencisi gördüm. X, Y, Z sanal dershaneleriyle beraber çalışıyorlar ve sürekli ama sürekli sanal dershane şöyle iyi, sanal dershane mükemmel, sanal dershane almadan bu iş olmaz veya sanal dershaneler şöyle şöyle avantajları var, sizi yüz adım, bin adım, iki bin adım öne geçirecek diye söylüyorlar. Peki size bir şey soracağım. Bu yıl iki bin yirmi beş Y K S'de bütün soruları doğru cevaplayan bir öğrenci vardı. Ahmet. Ahmet herhangi bir X, Y, Z sanal dershanesinde çalışmış mı? Bir sorun ona. Veyahut ben size başka bir örnek vereyim. Çevrenizdeki, ben kendi istatistiklerimi söyleyeyim. on öğrenciden kaçı sizce sanal dershaneyle çalışmıştır? Arkadaşlar ben size bunun cevabını vereyim. on öğrenciden biri bile değil. Yani bu oran çok düşük ama sürekli sponsorlu videolarda işte şu sanal dershaneyi almalısın, bu sanal dershanesi olmaz gibi yirmi beş, otuz, otuz beş bin, kırk bin liralara sanal dershane satıyorlar. İçindeki videolar YouTube'da olan videoların aynısı. Hatta birçoğu YouTube'daki videolardan daha kalitesiz. Arkadaşlar ders videolarına her yerden erişebilirsin. Yani YouTube'da envai çeşit video var zaten. YouTube gibi bir platform varken gidip de videolu derslere ekstra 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 dünya kadar, ha belki beş yüz lira olsa bin lira olsa, yani cebinizi yormayacak bir para olsa hiç bu videoyu çekmez ve size de derdim ki deneyin ya, ne olacak, ne kaybedersin en fazla. Bir öğrencinin bir yıl boyunca kitaba harcayacağı toplam meblağın bile çok üstünde olan bu dershanelerin işte reklam yapmayacağım deyip karşınıza çıkan bu sponsorlu reklamlar beni de rahatsız etmeye başladı. Demolarına bakın. Bu dershaneler kötüdür falan demiyorum bu arada. Yanlış anlamayın. İlla almayın da demiyorum size. Size söylemeye çalıştığım şey şu. Sanal dershane gerekli bir şey değil. YouTube'da binlerce video var ve bu videolar gerçekten çok kaliteli. A hocası, B hocası, ben burada hoca tavsiyesi vermeyeceğim size ama inanılmaz derecede kaliteli hocalarımız var. Ben de onlar sayesinde vakti zamanında derece yapmıştım. O yüzden dersle ilgili herhangi bir kaygınız olmasın. En güzel matematik videolar, en güzel Türkçe videolar, en güzel fizik videoları YouTube'da zaten var. En kaliteli hocalar, en kral şekilde anlatılıyor. Veyahut ya Mert abi iyi güzel diyorsun ama ben YouTube'dan anlayamıyorum. E o zaman okuldaki hocanı dene. Yani YouTube'dan anlayamayıp X sanal dershanesinden anlama ihtimalinin çok farklı değil yani, emin olabilirsin buna. Yani YouTube'da reklam izliyoruz diyorsun, YouTube Premium kullanabilirsin. YouTube'da dikkatim dağılıyor diyorsun, sadece ders videoları içeren bir kanal açabilirsin. Ben öyle yapmıştım mesela. Sadece ders videoları izlediğim için YouTube bana başka algoritması, başka videolar bir süre sonra önermemeye başlamıştı. Bunların hepsi bir çözüm. Senin şu an ihtiyacın olanı ben sana söyleyeyim. Bak önce bir çalışma ortamın lazım. Eğer evinde bu çalışma ortamın yoksa, yakınında bir kütüphane yoksa evet bir kitap kafe gibi bir yere kaydını yapman gerekiyor. Benim şahsi fikrim. Para harcamak istiyorsan. Ha bence bunun için devletin imkanları da çok fazla. Onları da değerlendir. Ya eğer İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsan İ B B'nin veya farklı yerlerin çok güzel ücretsiz kütüphaneleri var İstanbul, Ankara'da veya İzmir'de ama tabii küçük şehirlerde bu tarz imkanlar bazen de olmuyor. Bir çalışma ortamın lazım. Bu bir şart. İkincisi, eğer kendini takip edemiyorsan, plan programını yapamıyorsan, sürekli motivasyon kaybı yaşıyorsan seninle birebir ilgilenecek bir koça ihtiyacın var. Bak yapay zekalı koçluk falan diyorlar. Arkadaşlar yapay zekalı koçluk dedikleri şey ChatGPT ile konuşuyorsun. O yani. Arka plana ChatGPT bağlıyorlar. Gidip ChatGPT ile de konuşabilirsin. Hiç ona o kadar para vereceğine sadece ChatGPT Premium bile almana gerek yok. Doğrudan ücretsiz bir şekilde kullanabilirsin. Böyle değil. Bir insanın sana dokunması, onunla telefonla konuşmak, onunla beraber bir Zoom atmak, programını yapmak, bu tarz bir şeye ihtiyaç duyuyorsan bunu Para harcayabilirsin. Bu iki. Üçüncüsü test kitapları. Kendine özel. Bak ben demiyorum git her test kitabını al. Herkesin önerdiği test kitabını al. Bunu da demiyorum. Gidersin abi en yakındaki işler şubesine. seksen bir ilde şubeleri var zaten. Git oraya kitapları incele. Hiç internetten de sipariş verme. İnternetten incelemeden Mert söyledi, Ali söyledi, Veli söyledi diye kitap sipariş ediyorsun. on kitaptan sekizini çözmüyorsun. Bunu ben de biliyorum. Sen de biliyorsun. Gerek yok buna. Gideceksin oraya kitap mentörlüğünü alacaksın ücretsiz bir şekilde. Orada kitaplarını inceleyeceksin. En uygun fiyatlı kitabı alacaksın. Bu üç. Bu üç şartı yerine getir. Gerisi hepsi bu o fasafiso arkadaşlar çözersin. Yani gerekli olan size üç tane şey var. Bir, çalışma ortamı, tamam mı? İkincisi doğru kitaplar. Üçüncüsü de eğer yapamıyorsan ki zorunlu değil, sana yardımcı olacak bir mentor. Bu kadar. Diğer her şeyi sen kendin YouTube'dan oradan buradan ücretsiz bir şekilde çok rahat bir şekilde çözersin, tamam mı? Hatta kaynak için bile dediğim gibi sınırsız paralar harcama kaynağı. Yani gidip de matematikten on tane on beş tane test kitabı alma. Biliyoruz ki on on beş test kitabını çözmeyeceksin büyük çoğunluğu. Çözebileceğin kadar seviyene uygun olanları gidip güzelce işler şubelerini inceleyerek almanı tavsiye ediyorum, tamam mı? O yüzden çok fazla sponsorlu çıktığı için, bana da çok fazla soru geldiği için bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar sanal dershanelere ve türevlerine ihtiyacınız yok. Kendiniz de çalışarak başarabilirsiniz. YouTube'daki videolar çok ama çok yeterli. Görüşmek üzere.